Merhaba, ben Salih Koç, 1970 doğumluyum, Sakarya doğumluyum. İşim tırcılık yapıyordum. Gaziantep Organize Sanayi'ye yük boşaltmaya geldim. Ve görülmedik bir kaza, dorseyi arkadaşım kaçırdı. Bu belimden dorse vurdu. Ta arkaya burada bütün kemiklerimi hepsini kırdı. Yani ayaklarım buraya hastaneye geldiğimde berbat bir durumdaydım. Allah razı olsun. Ben hepsinden Allah razı olsun. Ben Mehmet Hoca'yı tanıdım. Mehmet Hoca hemen kanaması var işte acil ameliyata alalım falan dediklerini hep beynim o anda duydum. Ve bana yapılan gerçekten ben ölümden döndüm. Bana yapılan hizmet çok büyük hizmet. Ya Allah razı olsun. Hele Mehmet Hocam'dan, ha öbür hocalara da fazla samimiyetim yok. Onlar da iyi ama Mehmet Hocam daha bir başka. Benim bütün kırıklarım burada. Burada benim bütün kırıklarımı tek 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 hepsini dikti. Allah ondan razı olsun. Ben ölümden döndüm. Çok memnunum. Ömürleri uzun olsun. Allah onları da çoluk çocuğuna bağışlasın. Allah yardımcılar olsun. Çok teşekkür ediyorum herkese. Deva Hastanesi'ne.